Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar. Hypixel'deki Bedwars'lara kaldığımız yerden devam ediyoruz kardeşlerim. Let's go, başlayalım. Lobinin tamamı ranklı neredeyse. İki tane ranksız adam var. Onun haricinde herkes ranklı ve sağlam bir oyun bizi bekliyor. Zorlanacağımız bir oyun bizi bekliyor. Zaten siz de böyle oyunları seviyorsunuz. Hadi bakalım başlıyoruz. Like atmayı, abone olmayı ve bildirimler açmayı unutmayın. Öğlen üç, akşam sekiz, iki tane canlı yayınımız var. O canlı yayınlara da mutlaka geliniz ve hep beraber eğleniriz kardeşlerim. Let's go. Ben hemen şimdi buradan yan tarafa doğru geçeceğim. Geliyor bile zaten rakibimiz ya. Oo, beş bin tane bed diyorsun. Bir onun da bir on bin final kill'i vardır. E, iyi güzel, iyi güzel. Hoş geldiniz o zaman. Hoş geldiniz bizim base'imize. Hoş geldiniz oyunumuza. Ben target atarım bu arada. Kimse kusura bakmasın. yedi bin de bed oradan. Ha, lobiye gel. Ha, lobiye gel, evet. Evet, lobiye gel. E, var mı daha böyle profesyonel Bedwars oyuncusu? Var mı daha? Ha, vardır. Oho, beyazı falan da kesti o, bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Selamlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İyi gördüm sizi. İyi gördüm de e, bir şey söyleyeceğim. Yalnız böyle olmaz ha. Tamamdır, şöyle yapalım. Böyle yapalım. Tamam, ardından gelelim, şöyle yapalım. Arkasında spawn olayım. Ee, oldum, bir daha doğmadı mı? İki tane kill yazılmış o zaman bana. Evet, iki tane kill yazıldı. Evet, bir de final kill'imiz yazıldı, yazıldı kardeşlerim. Güzel de oldu. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Kimdi o? Turkuaz değil mi? Turkuaz nerede? Turkuaz oradan bana gelecek ya. Evet, ben kırıldım. Aa, Turkuaz düştü. Nazar Power. İki tane profesyonel oyuncu birbirini yedi. İki profesyonel oyuncu birbirini yedi. İyi iyi, güzel güzel güzel. Bir tanesi beyazdı, bir tanesi turkuazdı. İkisi de birbirini yedi vallahi, iyi oldu be. Vallahi güzel oldu arkadaşlar. Ben şu an sevindim vallahi. Ne yalan söyleyeceğim arkadaşlar. Çok sevindim ikisinin de bayılmasına. İkisini de bizim bayıltmamız gerekecekti. Bayağı bir uğraşacaktık. Yani bir yirmi beş otuz dakika falan sürerdi muhtemelen. <laughs> Hemen bayılmalar bizim için çok güzel oldu. Hemen de kurtulduk. Çok da tatlı oldu vallahi. İyi oldu. Let's go, ben bir merkeze gideyim. Emerald'ları falan bir alayım. Bakayım kim var kim yok, kim var kim yok. Kimsecikler yok galiba. Ha, bir kırmızı falan böyle bir kendi diamond'ına falan gidiyor. Evet, gitsin. Yukarı çıkacağız bir de, hemen orayı da alalım. on iki tane falan toplarız çünkü eğer yukarıyı da alabilirsek. Ee, ama alamazsak da canımız sağ olsun mu? Canımız sağ olsun mu? Hop, aldım. Bir tane daha alayım. Yes, on bir tane toplayacağım. <laughs> Hıza bak be kardeşim. Yuhuu. Hızlı şekilde topluyoruz. Hemen gidiyoruz abi. Şurayı da alacağım. Hemen ondan sonra döneceğim. O turkuaz merkeze gelmeye çalışmış. Arkada turkuaz bloklar vardı. Mide gelmeye çalışmış bu arada.
Vay be. Ulan var ya. İyi ki biz gelmişiz ha. Yoksa harbiden pert yapacakmış bizi. Pert edecekmiş. Yes, bir de bunu. Bunları da alalım. Sonra bunu da alalım. Sonra bir de buradan hız alalım. iki, üç, dört, beş. Tamamdır, böyle iyidir. <laughs> Böyle güzeldir abi. Kim kaldı? Kırmızı falan kalmış değil mi? Evet, kırmızı falan var. Onlara doğru bir gideceğiz. Keskinliğimiz var. Bir de koruma birimiz olur şimdi. Koruma birimizden ziyade aslında böyle bir koruma iki mi yapsam daha iyi olurdu ya. Evet, koruma iki yapsam daha iyi olurdu bence. Kırmızı da buraya gelmeye niyetlenmiş. Valla bize doğru gelmeye niyetlenen bir bayılmış ya bugün. <laughs> Enteresan bir şekilde. T N T alalım ya iki tane. Ateş topu alalım. Bundan alalım. Bundan alalım. Şöyle yapalım. T N T'ler buraya gelsin. Madem öyle şey yapamayacağız. Kazma balta almadık. Madem T N T alalım. Keyfimiz yerinde olsun. Kırmızı şu an bana doğru gidiyor ya. Ya bayağı fazla diamond toplamıştır bu arada giderken. Bayağı fazla diamond almıştır, onu söyleyeyim. O yüzden sıkıntı yaşayabiliriz. Sıkıcı bir durum olabilir bizim için. Can sıkıcı bir durum olabilir. Evet, kırıldık zaten şu anda galiba. Bilmiyorum, kırılmış olabiliriz. beş, dört, üç, iki, bir. Yani tahmin, tahmin yani arkadaşlar. Tabii ki de doğru çıkması olasılığı var. Hadi gidelim merkeze o zaman. Bir koruma ikiyiz ama pembe takım da elendi. Kırmızıya bak, kırmızı iyi o zaman ya. Kırmızı o zaman güzel oynuyor arkadaşlar. Kırmızı gerçekten sağlam oynuyor o zaman. Dur bir saniye, gördüm. Görüşürüz. <laughs> Ya böyle mi bitecekti? Güzel oldu kardeşim. on numara oldu. Harika bir maçtı. Geçiyoruz diğer maça. Oyunumuzun ikinci partı başladı ve şimdi burada mantıklı olan nedir arkadaşlar? Buradan Diamond'dan komşuya mı gitmek yoksa buradan şuraya mı gitmek? Bilemedim. <laughs> Bilemedim yani, şu anda bunu bilemedim. Hadi bakalım, bakacağız. Birazdan hallederiz. Birazdan hallederiz arkadaşlar. Birazdan bakacağız. Birazdan göreceğiz. Şimdi bunu ne yaptık ya biz? Setimi aldım mı ben? Almamışım. O zaman alayım ya. Tamam, yeterli. altmış dört tane aldık. altmış dört tane aldık kardeşim. Şöyle yapalım, şöyle yapalım. Şöyle yapalım, şöyle yapalım. Hadi gidelim ondan sonra. Yes. Şey kardeş, komşu kardeş, ne yaptın? Geldin mi? Yok, gelmemişsindir ya. Gelme gelme, dur. Bekle bekle. Oo, gelmişsin gelmişsin. Hoş geldin hoş geldin. Hoş geldin hoş geldin, gel. Gel gel, hoş geldin, gel. Ya kardeşim, benimle aynı yere zıplamasan olmaz mı? Benimle aynı yere, aynı yere, aynı yere. Selamlar, nasılsınız beyefendi? İyi gördüm sizi, iyi gördüm maşallah. Çok iyi gördüm, çok iyi gördüm. Evet, aşağı doğru bir alabilir miyiz sizi? Aldık aşağı doğru size. Çok da güzel oldu, harika da oldu. Müthiş de oldu. Bir ateş topu alalım. Birazcık şunlardan alalım. Ondan sonra birazcık blok falan da aldık mı buradan artık gidebiliriz. Bir dakika, o ne yaptı orada? O orada bekliyor. E tamam o zaman ben koruma artı heal pool falan basar öyle gelirim. Tamam. Koruma artı heal pool'umu basayım. Öyle geleyim yanına. Sen madem orada duruyorsun. Tamam dur, güzel dur.
Koruma. Heal pull. Bunları bas. Madem öyle bunları bas. Yes. Aha bir dakika geliyor, adam geliyor. Şunları bir hemen alalım blok olaraktan. Evet gene bir rahatsızlık veren bir komşum var. Yine bir rahatsızlık veren bir komşum var. Yine rahatsızlık veriyor komşum bana. Düşmüş olması gerekiyor. Düştü, tamamdır. Çok da güzel oldu. Heh, şimdi hemen buradan uygulamamız gereken tarife şu. Al abi bunu. Al abi şunu. Hemen gidiyoruz. Set, kılıç, bunlar hemen gittik. Hemen gittik abi. Hemen gittik buradan. Seriden. Seriden gittik, seriden. Şuradan da böyle çıktık hemen. Komşumuz belki base'indedir. Ki base'inde. Evet, A F K'ymış kendisi. Kardeşim, bir hayattan bezdirdik seni tabii, iki defa geldin. İkisinde de bir şey yapamadın. Tabii bir bezdirdik biz seni. Sen bir şöyle istiyorsan bir lobiye, arkadaşlarının yanına bir git bakayım, özlemişlerdir seni. Let's go. Oh be. Hemen şimdi şöyle yapalım arkadaşlar ve merkeze doğru gidelim. Keyfimiz yerinde olsun. Oh be. Birazcık zorlandık komşumuzu bitirirken ama. Aa, on dokuz saniye var vallahi diğerlerinin çıkmasına. O zaman ben burayı seriden toplarsam. Ben burayı seriden toplarsam o zaman. Sen bir al bakayım şunu. Ben burayı seriden toplarsam. Malzemeyi de almış olurum bir sürü. Yes. üç, iki, bir, dur aldım. Oturayım ağlayayım mı yani? İkinci ateş topum olsa sana da atardım. <laughs> Aa, White Team düştü ve elendi. Çok güzel. O zaman yeşil takımla kaldık biz. O ne ya, ben niye fall damage almadım? Oo, hile gibi oldu ha, bir şey söyleyeyim mi? Ben bilmeden acaba jump clutch falan mı yaptım ya? Ben bilmeden bir clutch mı yaptım yoksa ping'ten mi oldu? Bilmiyorum valla, bilmeden bir clutch yapmış da olabilirim ha. Bilmiyorum, bakacağım Google'dan. Şeyden, YouTube'dan. Acaba clutch oluyor mu o şekilde falan filan. Bakacağız bakalım bir. Ha, bizim bed gitti. Tamamdır, sorun değil. Bunu alalım, bunu alalım. Şunu alalım, şunu alalım. Şunlara iki tane bundan al. Sağlamından al, şunu al. Bunlardan al. Şöyle bunları getir. Tamamdır, hadi gidiyoruz. Ondan sonra buradan geldik. Bunu aldık kardeşim. Koruma iki de yaptık. Keyifler yerinde. Bunu da şöyle getirdik. Müthiş. Bunu da böyle getirdik. Harika oğlum. Envanterin tipe bakar mısın? Envanterin bir tipe bak. Envanterin bir tipi kes ya. <laughs> Çok iyi oldu. Şimdi buradan yeşile doğru gideceğiz. Bizim bed kırılırken ses çıkmadı yalnız. O niye öyle oldu ben onu anlamadım. Evet abi, hemen gidelim buradan. Yeşile doğru şuradan gideceğiz. Yeşil bir voidlayabilir. Ateş topu atabilir. Şekil A'da olduğu gibi. Veya kardeşim kendi base'ine dönebilir bu şekilde. Voidlamaz ama muhtemelen çünkü dönecek. Döner gibi gözüküyor. Selamlar. Ateş topu tutmadı mı? Ya tutmaz. Tutmaz kardeşim. Tutmaz. Tutmaz ateş topu. Tutmadı mı ateş topu? Gel. Gel. Kaç tane bloğum kaldı benim ya? dokuz tane bloğum kaldı abi. Şaka mıyım ben? Şaka mıyım abi? Şaka mıyım ya, ben dokuz tane blokla ne yapacağım? Buradan gel, hem koruma üç al hem de blok takviye, takviyesi falan al.
Hem de blok takviyesi alırsın Erşen'cim he. Güzel oldu vallahi. Bir ateş topu daha. Birazcık daha blok takviyesi. Ondan sonra T N T M N T almadım. Direkt ben böyle gidiyorum. Yeşilli arkadaş base'inde güzel bir şekilde savunmaya geçmiş vaziyettedir şu anda. Ya da e, görünmez e, lig almıştır. Tutundum mu? Tutundum. Ya işte böyle. Yes. Al oğlum şunu. Al oğlum bunu. İçeri gel, bunu ye. Bunu iç, bunu ye. Gel bakayım, buyur. Geldin mi? Ne kadar da mantıksız bir geliş biçimi ya öyle. Ha ha hay. Ya görünmezlik de beni düşürecek arkadaş ya. Bu nedir ya? Bu, bu nedir ya? Like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay dostlarım. Görüşürüz.